Meteli günler. Bir gelsene dedi.
Nereye geleceğim halam?
Yatağa.
Yatağa mı? Ne var yatakta?
Ben tatlı atacağım sonra.
Ne yapacakmış? Gelin çocuklar, bu bir şey istiyor.
Ben tatlı atacağım.
Takla atacaksın sen. He, Altay takla atacakmış. Gidelim bakalım. Aç. Yatağı darmaduman etmişsin Altay. Takla mı atacaksın? Hadi atın takla.
Daha havada bile takla atmayı bilmiyorum.
<laughs> Hadi atın bakalım takla. Kim takla atıyor? Kim daha güzel takla atıyor? Eren.
Hadi çık.
Hadi Mete. Çıktı Mete de. Oo, uçtu Mete de. <laughs> Vallahi gelecek Hayriye kızacak. Yatağı her yeri mahvetmişsiniz.
Hadi sen de çık.
Hadi sen de çık. Çıkın.
Sen de at. Ben de takla atacağım.
Sen takla atacaksın, o da takla atacakmış. Yatağın tepesine çıktınız bakalım.
Çık, ben de takla atacağım.
Hadi atlayın. 1, 2, 3. Oo, Altay çok güzel takla attı. Ah. Ah, ah. <laughs> Hadi takla atın.
Takla sırası bana bakın.
<laughs> Hadi.
Arkadaşlar, Altay'ın sen.
Oh! <laughs> Çocuğu niye attın yere öyle?
Bana bakın.
Hadi. Oo, çok güzel. Meteciğim sen de öyle kafanı eğerek takla at. Kafanı eğeceksin ama. <laughs> Mete henüz takla atmayı bilmiyor.
Hayır.
Yavaş. <laughs>
Gördünüz mü ben nasıl taklattım? Yan taklattım.
Yan takla attın.
Arkadaşlar bana bakın bir ne yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bana bakın, ben buradayım.
Tamam, bakıyorum.
Şey.
Evet, görüyorum. Görüyorum. <laughs> Yatağı dağıttınız, mahvettiniz buraları. Hep mahvettiniz. <laughs> Altay ne yapıyorsun abiye? Altay ne yapıyorsun?
Çekilin yoldan.
Çekilin yoldan. Mete atlayacak.
Ben atlayacağım.
Hadi inin, inin yataktan.
Ben atlayacağım.
Ama yataktan insek mi acaba ya? Ha Mete?
Atlıyorum. Üstünüze atlıyorum.
<laughs> Altay.
Atlayacağım.
Mete, Eren Mete geliyor. Eren Mete geliyor. Ya. <laughs> Tamam hadi, tamam, yataktan inelim bence.
Burada bir video çek.
İnelim yataktan.
Hayır. Hayır.